Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir etkinlik videosuyla sizlerleyiz. Bugün sizlere çok güzel bir borsa etkinliğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, vadeli işlem bonusumuz 105 dolarlık vadeli işlem bonusu kazanabileceğimiz çok güzel bir borsa etkinliğimiz var. Buna nasıl katılabiliriz? Neler yapmamız gerekiyor? Adım adım bunlardan paylaşacağım. Öncelikle şunu hatırlatmakta fayda var. Herkesin merakla sorduğu sorulardan bir tanesi şu olacak. Hocam, kaldıraç oranı minimum nedir veyahut da maksimum nedir? Kaldıraç oranında herhangi bir kısıtlama yok arkadaşlar. 5x'te açabilirsiniz, 25x'te açabilirsiniz, 125x'te açabiliyorsunuz. Kaldıraçta herhangi bir kısıtlama yok. Öncelikle bunlardan bahsetmiş olayım. Şimdi adım adım videomun detayına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden erken haberdar olma şansına sahipsiniz. Şimdi haydin videomun detaylı bir şekilde borsa tarafına geçiş sağlayalım. Evet arkadaşlar, borsamızın sayfasına geldik. Videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum linke tıkladığınızda sizleri borsanın kayıt sayfasına aktaracak ve burada kaydınızı oluşturmanız gerekiyor. Mail adresi ve bir şifre belirleyerek kaydımızı oluşturup ve kimlik doğrulaması KYC'mizi mutlaka yapmamız gerekiyor. Şimdi burada iki farklı, hiç yatırım yapmadan ödül alabileceğimiz iki farklı bölge var. Ben öncelikle bunlardan bahsedeceğim. Diğerleri de bildiğiniz gibi buradaki kampanya detaylarını daha detaylı inceleyerek sizler katılıp katılmama kararı verebilirsiniz. Ben fazla videoyu da detaylı bir şekilde dediğim gibi çok çok böyle alelade uzaltıp da sizi sıkmak istemiyorum. Bizim için yatırımsız ve %100 kazanabileceğimiz, yatırımsız kazanabileceğimiz vadeli işlem bonusunu nasıl alabiliyoruz? Kaydımızı oluşturduk, kimlik doğrulamamızı yaptık ve haydin gidiyoruz kampanyalar bölümüne. Şimdi arkadaşlar borsamızın kampanyalar bölümüne geçiş sağlamamız gerekiyor. Kampanyalar bölümüne geldiğimizde bizleri farklı farklı kampanyalar karşılıyor burada. Bunlardan bizim için önemli olan, ben hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Önce kimlik doğrulamanızı yapın, 5 USDT kazanın diyor arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemiş olayım. Ve bu ne demiş? Tamam. 5 dolarımızı buradan aldık. Ve işte trading abonelik, yani TradingView'in premium aboneliğinde buradan kazanma şansına sahipsiniz. Ben bunları fazla üstelemiyorum. Bu şimdi biz fonluyoruz, siz ticaret yapın demiş. Yani arkadaşlar şöyle bir etkinlik var. 100 dolarlık bir bonus veriliyor. Bunun detaylarını da sizlerle adım adım paylaşayım da burada herhangi bir hata yapmayın. Yanlış da algılanmasın diyorum. Daha kampanyaya katılmadan önce. Tamam, siz buradaki bir katıl tuşuna basarak direkt size 100 dolarlık bonus veriyor. Bunu nasıl çekebileceğiz? Kampanya detaylarına tıkladığınızda kampanya ile ilgili ben ufak bir bilgi vereyim.
Hesabınıza buradaki hemen katıl butonuna tıkladınız. Orada bir iki tane bir şeyler yapmamız gerekiyor. Onları da göstereceğim. Bunları yaptıktan sonra sizin hesabınıza 100 dolarlık bir vadeli işlem bonusu yatırılıyor. Bonusunuzun toplam 1000 dolara çıkarttığınızda kazancınız, vadeli işlem kasanızı 1000 dolara çıkarttığınızda bunun 100 dolarını otomatikmen çekilebilir bakiye olarak çekebiliyorsunuz. Yani yatırım şartı yok. Hani bu kadar para yatırın, içerideki paranızı çekin diye bir şey yok. Direkt 100 dolarınızı çekilebilir bakiye olarak çektiğinizde 900 dolarınızın bonus olduğunu söylemekte de fayda var. Otomatikmen o 900 dolarınız siliniyor. Hocam biz 2000 dolar yaparsak 200 dolar alabiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Maksimum 100 dolar. 1000 dolara da kasanızı 1000 dolara da çıkarsanız, 5000 dolara da çıkarsanız alabileceğiniz miktar 100 dolar buradan. Hemen katılın diyor. Burası biraz karmaşık gibi görünebilir ama burası biraz daha önemli olan bölgelerden bir tanesi. Hemen katılın butonuna tıkladığınızda sizleri farklı bir sayfaya aktaracak. Burada bir soru seçin diyor. Yani etkinlik seçin demek istiyor aslında burada, tamam mı? Burada diyeceğiniz ki ne diyeceksiniz? Biz finans edelim, siz ticaret yapın. İkinci şıkta zaten, ikinci olan da yani destek formu değil, yatırım bonusu değil, kayıp bonusu değil. Bunlara girerseniz zaten ticaret yap ve kazan. Bunlara girerseniz bunlara da ayrıca bizim için bu 100 dolar almak için biz finanse edelim, siz ticaret yapın bölümüne tıkladığınızda sayfa yenileniyor. Buraya maili, borsaya kayıt olmuş olduğunuz mail adresinizi, altına da ID numaranızı yazmanız yeterli oluyor. Sonra tiki işaretleyip gönder dediğinizde 20 dakika içerisinde mail adresinize bonusunuzu aldığınıza dair bir tane mail geliyor ve hesabınıza, buradaki borsa hesabınıza da otomatikmen yansıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Tabii bu fırsattır bence. Onu öncelikle söylemiş olayım. Neden fırsattır? Yarın bir gün bu piyasa düşmüş zaten. Ani bir trend yükselişinde sizler buradan ciddi bir kar marjı, yani o 100 doları rahat bir şekilde alma şansına sahipsiniz diyebiliriz. Bakın benim vadeli işlemim var ve bonusumu şu anda kullanıyorum. Tabii bunu parça parça kullandığım için bir tanesini öylesine bir scalp yapayım dedim. Piyasa aniden çöktü, onda yattı. Ama şu anda kaybım 100 dolardan kaybım sadece ve sadece 26 dolar. Tabii bu yukarı yönlü tepki almaya başladığında söylemekte fayda var. Şimdi bonusumuz bu şekilde arkadaşlar ve vadeli işlemler bonusuna yani buraya direkt yansımış olacak bakiyeniz. Evet, şimdi diğer etkinlikleri zaten ben anlatmayacağım. Ana sayfaya geldiğinizde de zaten diğer etkinliklerle ilgili bütün bilgileri, hangi etkinliğe katılmak istiyorsanız sizler o etkinliğin mutlaka ve mutlaka etkinlik kurallarını okuyarak, bazıları çoğu yatırımlı, yatırım yaptıktan sonra yaptığınız ticaret hacmine göre ödüller kazanıyorsunuz. Burada da aynı, ne kadar çok bonus, ne kadar para yatırır da yatırdığınız para ve yapmış olduğunuz işlem hacmine göre değişiyor. Tabii burada böyle bir yeni borsa kalkıp da işte 5000 dolar, 10.000 dolar depozit yapılır mı, yapılmaz mı? Bu sizin artık insafiyetinize, sizin kişisel görüşlerinize bağlı diyebilirim. Ben sadece bedavasıyla meşgul oluyorum. Tabii bu fırsat bence kaçmaz diyorum. Şimdilik videomun adım adım sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini bu şekilde açtığınız zaman sizler her etkinlikten erken haberdar olursunuz. Tabii daimi olarak da canlı yayınımızda grafik analizi, piyasa analizi, bunlardan da hem Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerle ilgili de canlı yayınlarımızdaki analizlerimize bekliyoruz diyebilirim. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.